Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir oyuna, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Truck Simulator Ultimate'deyiz. Truck Simulator Ultimate'de sizlere efsane bir taktik vereceğim. Oyunu indireli daha bir hafta oldu olmadı arkadaşlar. Ee, bayağı güzel tırlar aldım, bayağı şoför aldım görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir şekilde hile falan yok arkadaşlar. Normal e, Play Store'dan indirdiğim e, hilesiz serverda oynuyorum. Arkadaşlar oyunda bir haftada e, veya iki üç günde nasıl zengin olunur, nasıl para kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu işin taktikleri var. Öncelikle birinci taktikten başlıyoruz. Güzel bir şekilde izlerseniz sizler de bir haftada zengin olabilirsiniz ve istediğiniz tüm tırları alabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle garaja geliyorsunuz. Bu arada oyundaki reklamları V I P alarak kaldırdım çünkü reklamlar beni deli etti. Sürekli arkadan önden her yerden reklam giriyor. Bu arada yetkililer lütfen bak. Yani benim kanalım küçük bir kanal. Beni duymazsınız da yani reklamları kaldırın ya. Bu o kadar oyuncu zevkini bozan bir şey görmüyorum. Görmedim çünkü aşırı reklam veriyorsunuz. Reklam verilir de bu kadar da verilmez yani. Arkadan önden her yerden reklam giriyor. Evet arkadaşlar şimdi biz konumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz benim B M W falan var. Siz araba alabilirsiniz. Çok güzel iyi bir taktik. Araba da alabilirsiniz. Or- oralara da geleceğim. Oraları da anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle araba alırken her zaman ikinci el pazarını tercih edin. Çünkü ikinci el pazarında on on beş K neredeyse ya da elli K daha da ucuza alıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ekran kaydı dediğimizde sola kaydıralım. Bakın arkadaşlar işçiler de çok önemli. Bakın işçilerim şu anda kendileri çalışıyor ve parayı kasıyorlar. Ben onları sürekli işe gönderiyorum. Ve arkadaşlar o dokuz tane işçim var. E, dokuz tane de eski kasa B M C'm var. Bunları da ikinci el pazarından aldım. Ve hepsi bana saatlik getirisi. Bakın arkadaşlar durmadan geliyor şoförlerim. dört yüz yirmi, dört yüz kırk iki K param oldu. Sabah kalktığımda üç yüz K param vardı arkadaşlar. Daha yarım saat önce uyandım ben. Sesimden de anlarsınız. Garip sesim var. Yarım saat sonra uyandım. Video çekmeye başlıyorum. Güzel bir like bekliyorum sizlerden. YouTube'dan hiçbir şekilde gelirim yok. Ben sadece eğlence amacı yapıyorum ve bu, e, zamanlarda farklı oyunlara yöneldim. Siz de biliyorsunuz. Car Parking, Truck Simulator daha ilk videomuz ve Free Fire'da gelecek arkadaşlar. Şu anda benim zaten Free Fire oynamayı bırakmadım. Telefonda duruyor ve hepsini güzel bir şekilde sıra sıra oynuyorum canım sıkıldıkça. Arkadaşlar benim hedefim şimdi sizlere söyleyeyim ne mi biliyor musunuz? altı çarpı dört e, şu Volvo'yu almak istiyorum. Volvo iki bin altı çarpı dört ama para biriktirmem lazım. Yaklaşık bir milyon falan yapmam lazım. Onu da bugün yaparım yani zaten rahat yaparım. Bu düzeneyi dün kurdum arkadaşlar ve dokuz tane işçi aldım para biriktirip dokuz tane de eski kasa B M C aldım ikinci el pazarından ve arkadaşlar şu anda saatlik gelirim görmüş olduğunuz gibi iki yüz K. Şimdi arkadaşlar sizlere vereceğim taktik şu. Ee, arkadaşlar eski kasa B M C ile oyuna ilk başladığınız zaman yol gitmez. Araba seksen yapıyor. seksen üstüne çıkmıyor. Zor. yetmiş beş seksende kalıyor. Yani bu arabayla arkadaşlar katiyen yol yapılmaz. Sizi delirtir. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Biraz para biriktirip hemen arkadaşlar alabileceğiniz tırları söylüyorum. Paranız boşa gitmesin arkadaşlar.
Man alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Man e, iki bin on bakın şu modelini alabilirsiniz. Ortadaki modelini alabilirsiniz. Ve bunun altı çarpı dört modeli var. Onu alabilirsiniz. Ben hiç Man kullanmadım. Direkt gidip arkadaşlar paramı biraz biriktirip iki yüz altmış sekiz K'ya arkadaşlar ee, gidip Volvo altı çarpı dört bunu aldım. En baştakini görüyorsunuz. iki yüz altmış sekiz K. Bu garajda, bunun garajdaki fiyatı arkadaşlar üç yüz on yedi, üç yüz on iki K falan arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam üç yüz on iki falan olması lazım. Evet arkadaşlar, yani şeyden alırsanız, garajdan alırsanız biraz da pahalıya geliyor. Onun için siz buradan alıp biraz da modifiye yap-, falan yapabilirsiniz aracınıza. İkinci, işte ikinci oyunda araç tavsiyesi olarak verdiğim araç baştaki şu Volvo altı çarpı dört. Mutlaka bunu alın. Ee, yani paranız boşa gitmesin diyorum. Sonra arkadaşlar paranızı biraz biriktirip hemen arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İkinci el pazarına gelip arkadaşlar bir tane B M C Fatih bin dokuz yüz doksan yedi alıyorsunuz. Paranızın birikme durumuna bağlı. Mesela günlük yüz K kazanıyorsundur. Günde bir tane B M C anca alırsın. Ama mesela işlerin biraz düzelmiştir. İki tane şoförün vardır önceden. Hemen üçüncü B M C'yi al. Mesela para biriktir. Sonra hemen git dördüncü B M C'yi al. Beşinci B M C'yi al. Altıncı B M C'yi al. Ben dün arkadaşlar beş tane B M C aldım. Sürekli paraları ona yatırdım yani. Dün de beş yüz K falan vardı. Ee, zarar ettim mi? Hayır arkadaşlar. Şu anda benim ee, garajımda görmüş olduğunuz gibi duruyor. Garajımıza gidelim. Abi ekran kaydedici bazen kapanıyor. Çok kötü oluyor. Her kaydettiğim boşa gidiyor. Elim yanlışlıkla kapatıyor. O çok sıkıntılı. Şimdi arkadaşlar çekicilerimi sizlere göstereceğim. Bakın. Ee, önceden bir B V M. Arkadaşlar bundan ben üç ay önce de oynuyordum. Yani kanalıma bunun videosunu atıyordum. üç ay önce arkadaşlar ben de Volvo altı çarpı dört vardı. Onu satıp B V M ile Tofaş almıştım. Hızlı para kasabilmek için. Evet arkadaşlar arabalara da değineyim. Arabalarda da çok güzel hızlı para kasabilirsiniz. Çünkü oyuna yeni başlayanları söylüyorum. Hani oyuna yeni başlayanlar bilmiyor. Arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar sizlere şöyle diyeyim. Ee, arabayla kısa mesafeler çıkıyor. Mesela beş kilometre, bir kilometre, otuz kilometre, doksan kilometre, yüz kilometre kısa mesafeler çıkıyor. Ve siz bu kısa mesafelerde arkadaşlar yükleri aldığınız zaman araba çok hızlı gidiyor zaten. Mesela bu F doksan B V M iki yüz otuz iki yüz elli civarına mı ne arkadaşlar? Alalı bayağı oldu. üç ay önce almıştım ben, bilmiyorum. Yeni alan arkadaşlarım da var. Onları da belki bir sonraki videolarda sorar, sizlere net fiyatını söylerim. D L C indir bölümünden arabaları alabilirsiniz. Ve arkadaşlar aldığınız zaman, e, arabalar bu B V M mesela iki yüz doksan sekiz iki yüz doksan dokuz falan yapıyor. O şekilde hızlı bir şekilde yolları bitirebilirsiniz. Tofaş'ta yüz yetmiş iki yapıyor maksimum, haberiniz olsun. Benim görmüş olduğunuz gibi dün aldığım eski kasa B M C'leri görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane de bir üst modelinden aldım. yedi, sekiz. Görmüş olduğunuz gibi benim Volvo'm burada. Yani arkadaşlar benim oyundaki ikinci aracım Volvo. Her zaman bunu alıyorum mesela. üç ay önce de bunu almıştım. Sonra oyunu silmiştim. Oyunda bir sorun vardı. Oyunun sesi gidiyordu. Sizlerde de, e, olmuş olabilir. Kusura bakmayın, hafif burnum aktı.
Bir dakika ben geliyorum. Bir peçete alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Kusura bakmayın. Malum havalar e, ondan değil. Sabah yeni uyandım arkadaşlar. Hemen uyanır uyanmaz video çekmeye başladım. Çünkü çok sevindim. Yani ben işleri yoluna koyuyorum. Bakın paralar akıyor böyle, biliyor musunuz? Sizlere de bir video çıkarayım dedim. Arkadaşlar benim tırım bu, gördüğünüz gibi iki yüz altmış sekiz K'yı aldım. Ondan sonra arkadaşlar ikinci el alıp full modifiye ettim. Şu an her şey full. Sadece içinde birkaç parça bir şeyler eksik. Yani içi de full yani. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, güzel de bir tır. Hem de sizlere göstermiş olayım tırımı. Bu tırı satmayı düşünmüyorum. Asla ve kata satmayacağım. Zaten gördüğünüz gibi bayağı her şey full. Yani param boşuna gidiyor. Yani sattığımız zaman arkadaşlar modifiyeli gitmiyor insanlara. Hem karşıdaki insanlar faydalanamıyor hem de bizim paramız boşuna gidiyor. Yani her şey full gördüğünüz gibi. Jant kapaklar falan, onun için tamam. Şimdi biz konumuza geçelim. Arkadaşlar ne demiştik? Şimdi en önemli olan şey arkadaşlar benim para kazmak için gidip hemen kariyerden işçileri göndermem. Arkadaşlar işçileri gönder gönderirken de bir taktik var. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Mesela işçileri çok uzun işçilere göndermeyin. Kısa kısa gönderin. Mesela benim işçilerimi kısa kısa gönderdiğim için hemen onlar gidiyor, geliyor ve arkadaşlar çok güzel paralar kasıyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl işlere gönderirsiniz? Mesela abi bak dört yüz elli beş kilometre var. Aa, o iyi değil. Biraz belki üç yüz on kilometre çok iyi. Bakın arkadaşlar üç yüz on, üç yüz, iki yüz bak hemen biri aldı ya. Vallahi o sıkıntı, onu almaya çalışacağım bir dakika. Teklif hakkımda kalmamış, reklam izlerim artık. Mesela yüz yirmi dokuz kilometre ama bu kilitli. Mesela arkadaşlar ben de şu an oyuna daha yeni başladığım için bu benim üç ay önceki hesabım. Ama üç ay önce pek emek verememiştim. Oyunun sesi gidiyordu. Oyundan dolayıydı ve silmiştim. Şu anda güncellemede onu düzeltmişler ve ben de tekrardan başladım. Şu anda bu hesaba şimdi emek vermeye başladım. Yani haberiniz olsun. Bunları da en kısa zamanda şu kilitli yerleri de açarım bir sonraki videolarda. Eğer bir sonraki videoları isterseniz. Arkadaşlar şimdi bunu alacağım. Son bir teklif hakkım var. Bunu kaçırmak istemiyorum. Bayağı da bir rağbet var görüyorsunuz. Herkes fiyatı almaya çalışıyor. Ayşe'yi almaya çalışıyor. Yükü almaya çalışıyor. Ben şimdi alacağım onu. İlla alacağım. Kaçırmak istemiyorum. Bunun da bir taktiği var. Ee, son saniyede vereceğiz teklifi. Hadi yaparız. dört, üç, iki, bir. Evet bebeğim. Evet aldık arkadaşlar. Bakın hemen gönderiyorum. İşe gönderiyorum. Mesela arkadaşlar Seda üç dakika sonra gelecek. Elif dört dakika gelecek. Doğukan on dokuz dakika sonra gelecek. Yani bu şekilde ama kısa yükleri gönderirseniz beş dakikada geliyor bunlar. Ama yüz kilometrelik böyle kısa kısa yükler bulmanız gerekiyor. iki yüz seksen kilometredeymiş. Teklif hakkım kalmamış arkadaşlar. Ben bir reklam izleyip geliyorum. Şunu kapat. Evet arkadaşlar reklamı izledim ve geldim. Hemen mesela iki yüz seksen kilometre. Kaçırmayın arkadaşlar. Böyle e, konuşamadım. Böyle kısa yükleri bulduğunuz zaman hemen alın. Ama teklif sayınıza göre, teklif e, sayınız önemli.
Şu teklif işte bayağı bir sıkıntılı yani. Teklif hakkını falan sınırsız yapsalarmış çok güzel olurmuş. Arkadaşlar ben bayağı bunları gönderirken işe bayağı zorlanıyorum. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi üç altı tane şey var. Ee, şoför var ve bunları ben iş gönderirken bayağı zorlanıyorum. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar e, bir eleman var mı? Şirkete alınabilen böyle işlere bunları otomatik işe gönderen. Ben bilmiyorum. Var mı yok mu bilmiyorum. Onu da araştıracağım. Yoktur büyük ihtimal. Sekreter falan filan var. Cartçute. Ne, ne kadar işe yaramayan şey varsa oyunda var arkadaşlar ama işe yarayan şeyler yok. Oyunun bug'u falan fazla, adamı delirtiyor ama oynaması keyifli. Ben bunu da söylüyorum sizlere. Arkadaşlar şimdi e, siz benim işçilerimi gördünüz zaten. dokuz tane işçim, dokuz tane tırım var. Bunu anlattım. Önemli olan işçi almanız. Benim gibi işleri, işçileri işe göndermeniz. Ben bir saatte arkadaşlar iki yüz kapı falan kasıyorum. Bugün de kesinlikle Volvo yeni tırımı alırım. Alınca da video çekerim. O tırı cidden çok istiyorum. Emek vererek almak çok güzel bir şey. Önceden hileli serverlarda falan oynamıştım. Hiç tadı yok arkadaşlar. Çünkü herkes hileli. Siz de hileli. <laughs> Konuşayım. Siz de hilelisiniz. Hilelisiniz. Ve arkadaşlar tadı olmuyor onun. Onun için ee, yani emek vermeniz gerekiyor. Vallahi şu anda çok güzel e, tat, haz alıyorum emek vererek. Çok güzel. Yani emek vermek güzel. <laughs> Şimdi arkadaşlar ee, biraz daha iş bulmamız lazım ya. Bizim işçilere iş dayanmıyor arkadaşlar. Bak şu geliyor bir dakika sonra. Bu geliyor bir dakika. Paraya bak. altı bin ondan altı bin ondan. Arkadaşlar dün o kadar para kastım ki oyun bile beni banlayacaktı neredeyse. Bana bir uyarı geldi. Dedi ki yok saati değiştiriyorsunuz. Yok şoförlerinizi öne alıyorsunuz falan filan. Benim saati falan değiştirdiğim yok. Hiçbir şekilde ben saat falan değiştirmedim. Uyarı geldi, param sıfırlandı. kırk bin lira param vardı, fakirdim daha. Daha yeni başladım bu işe. Vallahi aklım çıkıyordu arkadaşlar. kırk bin lira demeyin ya. kırk bin lira da para. Oyunda bu oyunda cidden bu oyunda para yani. Bu oyunda para kasmak zor. Ama taktiklerini bildiğiniz zaman kolay arkadaşlar. Ben sizlere taktiklerini gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi sizlere bir taktik daha söylüyorum. Volvo iki bin yirmi bir altı çarpı dört aldınız ya. Ondan sonra paranızı başka bir tıra harcamayın. Gene sizin arkadaşlar zevk, me- zevk meselesi. Gidip Mercedes falan alabilirsiniz. Ama arkadaşlar paranızı eksiltmeyin. Gidin benim gibi para kasıp böyle bir sürü şoför alıp arkadaşlar eski tıra yatırım yapın. Yani Volvo'dan sonra direkt gidip Mercedes falan alırsanız gene fakirleşirsiniz oyunda. Gene bir sıkıntıya girersiniz. Ne yapacaksınız? Hemen gideceksiniz eski tırlara yatırım yapacaksınız. Bir sürü şoför alacaksınız. Şoför alırken de arkadaşlar e, hızlı şoförleri almaya dikkat edin. Hani böyle e, daha hızlı falan filan yazıyor üstünde. En hızlılarını alın, tamam mı? Ben mesela şu anda çoğu burada en hızlı bakın, en iyi. Bakın şunlar en iyileri, alttakiler. Ama üsttekiler param yokken aldığım Elif, Doğukan falan Yılmaz, onları da değiştireceğim en kısa zamanda. Sizler de arkadaşlar hızlı olanları alın. O şekilde paranızı daha iyi katlayabilirsiniz. Evet, ne diyordum? Hemen gidip arkadaşlar benim gibi para kasıp Volvo altı çarpı dört iki bin yirmi bir modelini alın. Yani önce bir elinizde sağlam bir tır olsun. Hızlı böyle rahat bir tır olsun arkadaşlar oyunda.
Ondan sonra gidip Mercedes mi alıyorsunuz? Ne alıyorsunuz? Bunlar taktik. Siz kendiniz bilirsiniz yani arkadaşlar. Nasıl oynamak istiyorsunuz zevkinize göre. Ama ben sizlere bir hafta içinde ya da iki günde, üç günde nasıl zengin olunur bunun videosunu çekmek istedim. Umarım anlamışsınızdır beni. Her şeyi anlattım. Zaten görüyorsunuz benim paralarım da çok güzel bir şekilde akıyor. dört yüz elli beş K ya çıktık arkadaşlar. Şimdi beş yüz K yaparız onu. Ee, evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Sanırım her şeyi anlattım. Başka anlatacağım bir şey kaldı mı bilmiyorum. Yani gene burada çark çevirebilirsiniz ama çarkta e, güzel para vermiyor. Ara sıra e, bir şeyler veriyor. Ben savaş çevirmiştim. Evet arkadaşlar. Araç sandığımızı açtık mı? Aç. Bu, e, evet arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Çok güzel bir şekilde anlattım. Sizler de bu şekilde çok kolay bir şekilde zengin olabilirsiniz. Ben yaklaşık daha indireli bakın bir hafta oldu olmadı. Yalan yok. E, hatta Hakan'a falan bilirsiniz. Onunla daha bir gün önce falan oynadık. E, beraber. Yani arkadaşlar Kargocu Hakan bizim onunla işte. Yani arkadaşlar iki günde bir haftada zengin olmanın taktiği bu videoda. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Uzatmaya gerek yok. Bay bay. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. İstiyorsanız da yorumlara belirtiyorsunuz. Bir sonraki videomuz ne olsun arkadaşlar? Free Fire mı, Car Parking mi, Truck Simulator mı?